Ne ara sabah oldu? Neyse uyanırım. Acaba bugün görünmez kahvaltıda ne yesem? Muharrem 78 Vol 2. Ne be? Uyan, görünmez kahvaltı yapacağız. Tamam, geliyorum. Ne yiyelim Muharrem 78 Vol 2? Bilmiyorum, gidip bakalım. Mantıklı. Olamaz. Görünmez kahvaltı bitmiş. Hadi Bugatti ile markete. Tamam.
I woke up in a new Bugatti.
Tutuklandınız. No.